Serkan, bugün gözler Ankara'daydı. Yaşar Sevim Handbol, Profesör Doktor Yaşar Sevim Handbol Salonu'nda Araç Belediyespor Ego'ya konuk oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi Ego Spor Kulübü'ne iki namağlup ekibin e, mücadelesiydi ve karşılaşma otuz yirmi dört e, Ego'nun üstünlüğüyle tamamlandı. Artık şampiyonluk yolunda Ego çok ciddi bir avantajı elde etti. Birinci Ego, ikinci Araç diye gidiyor. E, tabii ki birinci lig için değil ama şampiyonluk için avantajı elde etti. Araç Belediyespor'un birinci ligin e, mücadelesini sürdürdüğünü, yani daha doğrusu Süper Lig e, yolundaki mücadelesini sürdürdüğünü söyleyelim. E, Süper Lig'e göz kırptığını, aynı heyecanla devam ettiğini ve hiçbir şey kaybetmediğini söyleyelim ama şampiyonluk iddiasını biraz sanki zora soktu Serkan bu mağlubiyetle.
Zaten biz Araç Belediyespor sezona başladığında kendilerinden e, şampiyonluk gibi bir, bir beklentimiz yoktu. E, oldukça genç sporcularla uzun yıl, uzun bir yolculuğa çıkmıştı. Bundan altı yedi yıl önce Fatih İkbal hocamız.
Hı hı.
E, oradan o, o gün temellerine atılan kadro bugün e, Ego'ya mağlup olarak belki şampiyonluğu kaçırmış oldular ama e, tek e, yine de Süper Lig yolunda e, senin de dediğin gibi birinci Lig'in en iddialı takımlardan bir tanesi konumunda bulunuyorlar. Onlar açısından üzülecek, e, hayıflanacak bir durum olmadığını düşünüyorum ben. E, bu kadar genç takımla yeni ilk defa mücadele ettikleri, onlar da bu sezon e, mücadele ediyorlar kendi e, gruplarında. E, birlikte Süper Lig'e çıkma yolunda büyük bir avantaj elde et-, etmelerini ben başarı olarak görüyorum. E, tekrardan buradan Fatih İkbal hocamız nezdinde bütün takıma ve yönetici kadrolarına te-, e, tebriklerimi sunmak istiyorum ben.
Tabii ki bu tebriki iletirken de bir de aslında üzüntü duyduğum bir durum oldu Serkan maçın sonunda. Son bir dakikaya altı sayı falan üstünlükle girdi Ego Spor Kulübü. Ee, ve e, handbol camiasında böyle hoş karşılanmayan, nasıl yendik ama der gibi bir olay vardır. O da böyle çok farklı öndesindir ve işte maçın son otuz saniyesinde, son bir dakikasında hiçbir amacın yokken mola almışsındır. O nasıl yendik ama aslında bir argo. Biz burada yumuşatarak söyledik. Böyle bir mola aldılar. Bu mola neticesinde de Fatih İkbal doğal olarak bence yapılması gereken bir, sergilenmesi gereken bir refleks olarak rakip teknik heyet ve oyuncularını da tebrik etmeden salondan direkt soyunma odasına doğru geçti. Bu hoş karşılanmayan, bence fair play ruhunu zedeleyen bir durum. Keşke olmasaydı diye de bir dipnot düşmek istiyorum.
Ya sporda başarılar günlük baş, günlüktür.
Hı hı.
Bugün takım performansınız rakibinize oranla daha iyi konumdadır ve galip gelmişsinizdir karşılaşmadan. Ancak her şeyden önemli olan karakter ve sahadaki duruş daha önemlidir benim için.
E, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sporcunun zeki, çevik ve özellikle ahlaklısı e, önemlidir.
Alaklısını.
E, karşılarında yirmi yaşlarında daha on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir yaşında kız çocuklarına karşı e, böyle bir tutumun kabul edilemediğini söylemek istiyorum ben.
Hı hı.
E, hem Kastamonu olarak hem de e, Araç Belediyesporu olarak e, Ego'ya bundan sonraki e, spor hayatlarında başarı diliyorum ama öncelikle bir hocaları da veya sporcuları da e, kendilerine biraz bir çeki düzen vermeleri gerektiğini düşünüyorum.
Bakalım önümüzdeki süreçte aynı e, tersi bir durum olduğunda, e, aynı durum kendilerine yapıldığında ne hissedecekler acaba diye.
Hı hı. Kesinlikle.
Zaten ligin ilk devresindeki karşılaşma da biliyorsun otuz bir otuz önce üstünlükleriyle sonuçlanmıştı. Ondan sonrasında e, kural ihlali var demişlerdi, kural hatası var demişlerdi ve otuz otuz tescil edilmişti karşılaşma. Zannediyorum o karşılaşmanın e, rövanşını bu şekilde kendilerine göre aldılar.
Hı hı. Rövanşını kendilerine göre. Yani yakışmamış. Gerçekten hiç hoş bir durum değil. Sporun fair play ruhuna aykırı bir tutum olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, umarım bu onlar için son olur. Bir daha hiçbir rakibe karşı böyle bir saygısızlık içerisine girmezler.
Ee, böylelikle Araç Belediyespor'u da kapatmış olduk. Bundan sonraki karşılaşmalarda başarılar diliyorum ama şurada da bir ek de yapayım. Maçın ve Araç Belediyespor'un en golcü oyuncusu Burçak Danacı dokuz golle, Özgecan Uçar dört gol kaydetmiş. İrem Erkara ve Zeynep Ulukoz üçer e, goller e, gol kaydetmiş. Gamze Yılmaz, Cansu Erdoğdu ikişer gol ve Gizem Aydın bir golle skora katkıda bulunmuş.